Hmm, sabah olmuş. Bir bakayım. Fakir ne yapıyor ki acaba? Fakirin ne yaptığını hiç bilmiyorum. Biz bu köye yeni taşındık ama ben fakirle kavgalıyım. Nedenini bilmiyorum. Umarım videoyu beğenirsiniz. Ve şöyle bir köye bakalım. Evler var. Bu evlerin yenilenmesi lazım. Yani bu köy ya, buranın bir yerleşim merkezi olması lazım. Hepsi çok cahil. Birine bir vursam hemen kaçar. Hepsi çok cahil. Yani evin içine bakıyorum, yatak var, oturak var, o kadar. Hiçbir şey yok yani, görüyorsunuz. Ben zengin. Ha ha. Köylü kardeş, senin sandığında ne var? Patates var. Fakirin evi çok saçma bir yerde yani. Ama bizim bu evleri geliştirmemiz lazım. Onu belki diğer bölümde yaparız. Böyle sandığımıza bakalım nelerimiz var nelerimiz yok. Sandığımız böyle, çok zenginiz. Alalım. Uçuyoruz. İstikbal göklerdedir. Şu hoppa. Şunun üstüne çıkacağım. Hop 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 hop. Boom.
Bulduk.
Hayır. Hayatta kalma modumuza da aldık. Şöyle Elitra'da iki tane mi? Ne? Bu bir şaka olmalı. Şöyle. Sonunda buldum. Ben ölüp ölüp duruyorum. Anasını sattığımın yerinde. Hah, bizim kaskımız da vardı. Kaskımı geri ver. Ayakkabımız yok ama ayak neyse yaparız tekrar. Nasıl olsa zenginiz. Ha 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 ha. Yani bir tane yat yatağımıza tıklayalım ya sonra. Hep ölüp ölüp duruyoruz. Tıkladık. Evet. Şunları koyalım. Hayır, bunu Şşş. Ya alalım ya. Daha şehre iyi bakacağız biz. Evet değil mi? Evet, daha şehre bakacağız. Yani şehir daha, yani bu şehir değil ki, burası köy. Deniz kasaba burası. Burayı şehir merkezi yapacağız. Şehir merkezini yapmak istiyorsanız yorumlara yazın. Ne yapalım?
Evet yani böyle doğacak hiçbir şey yok. Hadi bakalım. Neyse gidelim de ne yapacağımızı düşünelim. Ondan sonra tekrar bize gelir. Tekrar düşün, söylerim ben. Ben o sırada düşüneceğim. Hadi bakalım. Oturalım şöyle. Hmm. Hmm, sabah olmuş. Aynen sabah olmuş. İlk önce şunları bir giyelim de. Ondan sonra daha dün taşındığımız şehre, köye bakalım. Aynen. Bakalım ve bu kadar. Her şeyimiz. Aha. Böyle bu köydeki her şeyinden belli ama benim param yok. Param nedense çok iyi olur. Zengine bir bakalım. Zengin orada. Geç lan içeri. Lan. Bir daha bakayım. Gitsene diyorum sana. Aa, bana kızma. Kedi benim olur musun? Kedi. Al. İp. İpi ne yaptık la? Oha. Tuzak yapabiliriz biz zengine, değil mi? <laughs> O meşaleyi tekrar geri koy lan. Özür dilerim zengin abi. Çık lan benim evimden yoksa öldürürüm lan. Özür dilerim, özür dilerim zengin abi. Özür dilerim. Bu kadar üzüldüm ben. Hepsini bir alalım da köylülerle takas yapabiliyor muyuz? on beş tane zümrütümüz var. Köylüler. Köyde hiç golem yok mu lan? Benim on beş tane zümrütümü kim koruyacak lan? Bir tane var golem. Kim başka kaç tane olacak? Burada bir tane bile yok. Herkes yetmeye mi gitti lan? Kalk lan. Çalalım lan çalalım. Ee. Lan ne çalıyorsun lan? Onları tekrar geri koy lan. Ha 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 ha. Şaka şaka kaç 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 kaç. İki tane golem var. Allah kaç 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 kaç. Gidelim de bari evimize uyuyalım.
Bunları tekrar geri koyalım. Hiçbir şey yok. Azıcık hırsızlık yapmış olabilirim. Şimdi şunları çıkartalım. Azıcık oturalım şurada. Azıcık yatacağım. Çok yoruldum ben bugün ya. Hiçbir şey yapmadım ama olsun. Şöyle altına sanki bir şey batırıyormuş gibi olsun. Hadi. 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 Koyduk. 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 Ben bak şöyle yatayım mı? Hmm. Düşündüm ne yapacağımı. İlk önce ben bu evleri yenileyeceğim. Sadece hani bütün evlerin hepsini kuvarsmış, betonmuş onlarla kaplayacağım. Ondan sonra köydeki golem sayısını arttıracağım. Ve hatıra ormanı yaptıracağım. Zengin adına. Tabii ki de ben zenginim ya, ondan dolayı. Değerli izleyiciler. Öyle. Şimdi böyle paramlarımız var. Yemeklerimiz var. Bakalım. Az önce de salak fakir geldi. Hep benim kapımdan beni dinledi. Meşalemi kırdı. Bakın arkadaşlar meşalem. Yanlış koymuş salak şey. Böyle koyacaksın. Az önce gitti bir tane dedi kedi öldürdü. Bana tuzak muzak diyordu. Neyse arkadaşlar ya. Biz uyuyalım. Hmm.